Bu soruda zaten çözüm aşağıda duruyor. Sadece biz çözümü irdeleyeceğiz. Çözümde ne yapılmış onu anlatmaya çalışacağız. Soruyu gene biz bir ele alalım. Kerem arkadaşına yaşın kaç diye sorduğunda arkadaşı Kerem'e beş yıl sonra doğum yılımın rakamları toplamına beş yıl sonra doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak. Yaşım beş yıl sonra doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak. Bu diyalogda iki bin yedi yılında yapılmış. Yani dolayısıyla iki bin yedinin beş sene sonrası nedir? iki bin on iki yılında. iki bin on iki yılında benim yaşım diyor doğum tarihimin rakamları toplamına eşit olacak diyor. Şimdi biz şöyle bir varsayımda bulunacağız. Biz bu elemanın, Kerem'in arkadaşının bin dokuz yüzlü bir yılda doğduğunu varsayacağız. iki binli değil de bin dokuz yüzlü. O zaman şöyle bir şey olacak. iki bin on ikiden o bin dokuz yüz A B sayısını kaç olduğunu bilmiyorum. Çıkarttığım zaman benim bulacağım sonuç şuradaki rakamlar toplamı olacak değil mi? bir artı dokuz artı A artı B şeklinde bir işlem varsayılmış. Şimdi biz önce o zaman şu iki bin on ikiyi bir ayıklayalım. Burası nedir? İşte iki bin artı bir artı ikidir değil mi? Pardon, on artı ikidir. Şurası nedir? Eşittir. Ee, şurayı çıkartıyoruz. Pardon, çıkarmamızı yapalım önce. bin dokuz yüz olacak şurası. Artı on A artı B değil mi? Şimdi iki binden bin dokuz yüz çıkarırsam ne kalır? yüz kalır değil mi? Şurası yüz artı. Şurası neydi? on iki idi. Ee, yüzde de on ikiyi topladık. Ee, yüz on iki oldu şurası. yüz on iki eksi on A artı B eşittir bir artı dokuz artı A artı B değil mi? Şimdi o zaman dokuz bir daha on. onu karşıya gönderirsem ne olur? Şurası yüz iki olur değil mi? Şunları da karşıya atarsak yüz iki eşittir. Burada bir on A vardı. Eksiydi, bu tarafa artı olarak geçti. on bir A. Şurası eksi B idi. Şu eksiden dolayı karşıya geçince de iki B olacak. on bir A artı iki B eşittir yüz iki olacakmış. O zaman ben A'ya ve iki B'ye değerler vermem lazım. Varsayalım ben buna dokuz vermiş olsam dokuz kere on bir doksan dokuz olur. yüz ikiden de doksan dokuz çıkarırsam üç olur. ikinin katı olmaz. Dolayısıyla bir düşüreceğim. seksen sekizi de deneyeceğim. sekiz kere on bir seksen sekiz. yüz on ikiden seksen sekiz çıkarırsam ne kalır? on ikiden sekiz çıktı dört. dokuzdan sekiz çıktı bir. on dört oldu değil mi? O zaman B sayımda benim yedi olursa işimizi görüyor. Öyleyse e, bizim elemanımızın doğum tarihi ne olacak? A sekiz B yedi bin dokuz yüz seksen yedi olacak şeklinde söyleyebiliriz.